Biz şimdi Eskişehir Sazova Parkı'na geldik. Burada kocaman bir korsan gemisi var, bir masal şatosu var, hayvanat bahçesi var. Vaktimiz yettiği kadar hepsini gezmeye çalışacağız. Kutay Ege çok hevesliydi ama uyuyakaldı. Kutay Ege, hadi bakalım geldik. Korsan gemisi Kutay'ı bekliyor. Kutay, hadi bakalım. Oğlum. Kutay Ege çok yorgun, uyanamıyor. Kutay Ege, korsan gemisine geldik. Sonunda uyanabildin. Terlemişsin biraz, hemen üstünü değiştirip korsan gemisine gidelim.
Abi, abi yok.
Abi evde. Enis abi evde. Biz İstanbul'a döneceğiz. İstanbul'a dönmeden önce sana söz verdiğimiz gibi korsan gemisine yine geldik. Bugün şatoya da gireceğiz.
Ben paylaşım var.
Ya. Ne var?
Ada paylaşım var.
Prenses, evet.
Ona yardım
Hey, ona yardım etmeliyiz. Şatoda mahsur mu kalmış?
kalmış.
Kalmış. Prensesi kurtaralım o zaman, ne dersin? Olur mu?
Onun peyi var.
Ha. Pelerini var, evet.
Onun ayakkabı var.
Ayakları var, ayakkabısı.
Onun, onun eli var.
Elleri var.
Onun maması var.
Maması da var. Tabii ki mama da yiyor.
Onun annesi yok.
Annesi yok mu? Neredeymiş annesi?
Ayakta.
Evde. Hmm. O zaman hadi onu kurtarmaya gidelim. Olur mu?
Uyu.
Hadi olur. Hadi bakalım, öyle yapma. Gülümse, gülümseyince çok tatlı oluyor. Evet. Hadi bakalım hemen giyinip korsan gemisine gidelim. Şatoya gidelim. Kutay, treni kaçırdık. Treni kaçırdık. Eyvah. Neyse bekleyelim. Bir sonraki trene bineriz, olur mu? Biraz bekleyelim. Hadi gel biletimizi alalım ve trene binip çuf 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 gidelim.
Ne şaşırdık.
Efendi. Tren, treni kaçırdık. Bize bilet gerek değil mi?
Evet.
Bize bilet gerek. Nereden alacağız bileti Kutay Ege?
Dede uyu.
Dede alsın o zaman, tamam. Biz burada bekleyelim. Olur mu?
Yok, abi alsın.
Abi mi alsın? Hangi abi alsın? Biz şimdi istasyonda bekliyoruz. Değil mi?
Seni şaşırdık anneanne.
Tren istasyonunda. Evet, tren istasyonunda bekliyoruz.
Seni şaşırdık.
Tüh, treni kaçırdık anneannesi.
Bana beyaz gerek.
Ne gerek?
Bana beyaz gerek.
Evet, sana bilet gerek. Şimdi bilet alacağız. Trene bineceğiz.
Benim beyazım yok.
Senin biletin yok şu an. Evet. Biletsiz de binemiyormuşuz trene. Dede senin için bilet alacak şimdi.
Benim seni şaşırdık.
Treni kaçırdık. Tüh. Olsun, önemli değil.
Elimi değil.
Önemli değil. Evet. Biraz.
Değil.
Evet. Birazdan yine gelecek tren. Bu sefer bineriz.
Olur mu? Heyecanlı mısın Kutay Ege?
Evet.
Nereye gideceğiz? Nereye? Şatoya gideceğiz. Başka?
Taşan demir çizeceğim.
Korsan gemisine gideceğiz. Başka? Burada hayvanat bahçesi de varmış biliyor musun Kutay? Biz seninle bir kere hayvanat bahçesine gitmiştik.
Bana burada sen yoruyor.
Evet, burada tren yolu var. Oradan tren gelecek şimdi. Bunlar tren rayları.
Sen yoruyor.
Evet, trenler rayların üzerinde gider değil mi Kutay?
Bir de
Evet. Çok heyecanlıyım ben. Tren gelince hemen binelim, tamam mı?
gigi taşın diyen.
Geri gelsin tren, gelecek. Yolcularını orada indirip tekrar dönüp gelecek, bizi alacak. Yolcuları indirip. Tamam mı? Kutay Ege nereye gidiyorsun? Evet, bak orada ne yazıyor biliyor musun? Lütfen sarı çizgiyi geçmeyin, bu çok tehlikeli yazıyor. Çevremizdeki kurallara uyarsak hiç zarar görmeyiz değil mi Kutay Ege? Aferin oğluma. Kutay Ege sarı çizgiyi geçmez.